Her defasında 8-10 kilo alıyorum. Rejim yapabiliyorum yani. Ama geri alıyorum. Veriyorum alıyorum. Hayat boyu rejimde olacak iş mi yani? Ne yapmam lazım? Ben böyle bar köşelerinde bedavaya tavsiye verecek bir diyetisyenime benziyorum. O zaman sizden randevu alayım. Maalesef hiç boş vaktim yok. O zaman ben... Heh, onu güzel düşündün işte. Şimdi anlaştık sen git. Neredesin? Hah. Ne anlatıyordum? Şimdi ben denge insanıyım. Yani hayatımda denge olmazsa olmazım benim. İş yerindeki denge bozuldu. Leyla da evdeki dengeyi bozdu sağ olsun. Şu anda boşluktayım. Uzay boşluğunda bir gezegen gibiyim adeta. Boşanıyorsunuz yani. Oo, oo. Ha. Hayır. Ağzından yel alsın öyle bir şey yok. Okey. Ama... Hı. Sadece yadakları ayırdık. Sonra dedi ki katları ayıralım. Katları da ayırdık. Evet. Ulan daha dedim daha ne ayıralım diye daha dedim ortadan ikiye mi ayrılalım dedim artık yani. Acaba diyorum ki sen mi konuşsan? Ne gibi? Ne diyeyim ben sen karına? Ne bileyim? Hani böyle evlilik çok güzel bir şeydir. Bir yastıkta 40 yıl el ele kol kola çocuk evliliği. Kime ne anlatıyorum be? Buz gibi dinliyorsun. Nötürsün gerçekten. Şirin duvara konuşuyorum şu anda. Birazcık empati be. Biraz ya sempati beklemiyorum da empati senin için de çok iyi olur ama nerede sende o empati? Arkadaşlar ne haber? Ha? Hoş geldin abi. Hoş geldin. Ne oldu ya bugün klinikte? Olanlara ben çok canım sıkıldı da yoğunluktan konuşamadım da kimseyle bir anlatsanız bana. Klinikte o kadar yoğun bir gerginlik var ki daha fazlasına katlanamayacağım için bugün bir danışana gereksiz iyi davrandım. Öyle düşün o haldeyiz. İyi davrandım. Ben sana şöyle izah edeyim. Her şey Efsun'un kliniğe gelmesiyle başladı. Şiş, şiş. Ne oluyor? Hadi hadi hadi. Cem karakola düşmüş demedin mi? Yürü bana ihtiyacı olabilir. E Cem benim kardeşim sana ne oluyor? Senin de ihtiyacı olabilir. Ya biz daha üç dakika önce bir araya gelmeyeceğiz demedik mi? İş başka bu başka. Ben insanlık damına geliyorum. Ne bakıyorsun bana öyle yürüsene. Sen benim başıma bela mısın? Senin için gelmiyorum. Cem için geliyorum anladın mı? Hem ben gençken karakola çok düştüm. Anlarım onun halinden. <laughs> Kaza yerindeymiş zaten karakolda değilmiş şu an. E, tamam işte, ben doktorum. Kaza yerinde de işe yararım. Bunu hatırlattığın iyi oldu. Doktor. Unutma bir de. Unutmak ne mümkün ya? Unutturur musun? Unutturmam. Ne yapıyorsun ya? Torpido gözüne uzanıyorum. Söyleseydin ben alırdım. Ne bu? Hafta sonu sempozyum var. Babam düzenliyor. Sen de davetlisin. Hmm. Konuşmacılardan biri de sensin. Babamın elinde olsa izin vermezdi ama... ...bazı konularda benim uzmanlığıma ihtiyaç duyuluyor işte. Gelecek misin? Asla kaçırma, merak etme. Ha? Oradalar işte. Çek, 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 çek. Çek. Şu hale bak. Elza. Ne oldu? İyi misin? İyiyim, i̇yiyim, i̇yi iyiyim. Yok ne şey? oldu? Yok bir şey. Ne bu? Karakola ha? niye götürdüler? Kamu malına zarardan. Oğlum sen ne yaptın yine ya? Başta mı abi ya? Cem geçmiş olsun İyi misin sen yaralanmadın değil mi? Yok ben iyiyim ya bende bir şey yoktu arabada var. Olsun. Tam tahmin ettiğim gibi tam. Başlama abi ya. Mecbur kalmasam çağırmayacak mıyım? Çağırmasaydın o zaman. Bıktım senin şımarıklıklarından. Burcu. Senin ne işin var burada? Ya Cem'le kaza yaptık. Siz, Siz nereden, nereden tanışıyorsunuz? De. Burcu Binur'un yeğeni. Ya biz aynı okuldayız. Cem'le kaza yapınca yalnız bırakmak istemedim. İyi misin sen? Bir şey oldu mu? İyiyim iyiyim. Ya o değil biz çok acıktık Efsun abla ya. Hiç de paramız yok. Ha şimdi anlaşıldı beni niye çağırdın. Ben bunu ödemeyeceğim. Bu sefer bunu ödemeyeceğim. Görüyorsun değil mi? Çağırmayalım dedim sana abim. Ya bana ne kızıyorsun ya? Tamam tamam. Cana geleceğine mala gelsin değil mi? Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok artık değil mi Emin? Bu arabadan sağ çıktığınız için çok şanslısınız. Bana ne olduğunu tek tek anlatacaksın. Hadi yürü. Hadi. Anlatacaksın. Şuna bak ya. Arabanın haline bak. Ölebilirdi. Tamam sakin ol. Tamam. Vay arkadaş. Neler olmuş klinikte? Çok <laughs> Emir'i etik kurula çıkaracakmış diyorlar. Bak onu ben de duydum. O etik kurul olayı olursa gerçekten çok zor duruma düşeriz. Aa Mete değil mi o ya? O niye bizden ayrı oturuyor? Mete, Metu, niye bit, gel buraya. Gelsene. Gel. Emir ameliyat hemşiresini çalmış. Kimseyle konuşmuyor. Duygu'yu mu çalmış? Nasıl ikna etmiş? Bu mu yani mevzumuz? Duygu'yu mu çalmışmış? Bu mu? Şirket karpuz gibi ikiye ayrıldı diyorum sana. İki tane cephe olduk. Bir kısmı orada oturuyor, bir kısmı burada oturuyor. Hı. Hadi buyur, bak buyur işte. Bilnur da gitti, oraya oturdu. Demek ki karşı cephede o da var. Sırt tüylerim diken diken oluyor benim Bilnur görünce. Hoş geldin. Ah, ne haber Sarp Bey? İyi. Ne vereyim sana, ne istersin? Soda. Burcu'ya bakmıştım, Yok mu? Bilmiyorum. Geç geleceğini söyledi. Hı. Sen tek mi geldin? Efsun gelecek mi bilmiyorum. Ben ondan bahsetmemiştim de. Hı. Ben senin sodanı getireyim. Sade. Şunu seçmiyor musunuz? <laughs> Görmemişim. Aa, aa bizimkiler. Bin Nur da geldiğine göre Efsun'un gelmesi yakındır. Biliyorsunuz onlar birlikte hareket ediyorlar. Hmm, Emir'in oğlu yere gelmeye cesaret edemez artık. Birbirlerini boğacak bunlar yakında. Boğacaklar ne? Birbirlerini parçalayacaklar bunlar. Vallahi ondan kork. Hay Allah ya. Bir dakika. Onlar birlikte geldiler şu anda. Şu anda birlikte mekana girdiler. Arkadaşlar gayet sakin geldiler oturdular. Bence hiç karışmıyor. Öyle mi oluyor? E, tüm belki bir orta yol bulurlar. Aa. Aa, Emre'nin kardeşi değil mi o ya? Yanındaki kız kim? Merhaba. Kızı bilmiyorum da bunlar double date yapıyorlar herhalde. He? Yok artık bir de nişan yapsınlar istemiyorum. Aslında kliniğin geleceği açısından en doğru şey evlenmeleri. İkisi de ortak. Mantık evliliği. Böyle bir şey değil mi mantık evliliği? Çok mantıklı. Ya niye buraya geldik yeme? Açlıktan ağlıyordunuz. Ne oldu? Beğenemedin mi? Abi, babamla sen konuşur musun şu kaza meselesini? Ben gidemem eve. Nasıl yaptıysan açıklarsın kendin. Beni karıştırma. Sağ ol ya. Ya Efsun abla, sen de teyzeme bahsetmesen olur mu? Her şeyi tek tek anlatacaksın, tamam mı? Öyle gizli kapaklı iş çevirmek yok. Efsun ablan da hiç sevmez gizli kapaklı işleri. Emir abiniz de hiç sevmez. Hiç yapmaz öyle şeyler. O yüzden siz bizi örnek alın. İdeal yetişkinler. ideal ortaklar. Değil mi ortak? Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Neyse size afiyet olsun. Ben aç değilim. Al bak kardeşim. Hesabı bana yazarsın. <laughs> Burcu, Burcu sen burada... Ee, şey, şey ben şey alırım. Ben bir ızgara tavukla gazoz alayım. <laughs> Tatlı ne alırsınız hanımefendi? Servis de açalım isterseniz. Ne oluyor burada? Ee, şey, teyze sen bir gelsene bir gel. Konuşalım biz şurada. <laughs> şey yok, bir şey yok hadi. <laughs> gel, gel O zaman siz karar verin. Ben yine gelirim. Ay en pahalı ne var burada? Abi ne ya? Ya abi gibi abi. Ay, evet şimdi ne desen haklısın bayağı gıcık. Ama boş ver be, ne olacak abin? Aslan atılmaz aslan satılmaz değil mi? Kalk bir diker ya bir kendine gel. Aa dik otur. Ne yiyelim dürüm yiyelim mi? Olur. Antep dürüm. Ben tarif ederim onlar yapar zaten. Nereden bilecek bunlar? <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.